Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yaklaşık iki yıl sonra başladığımız video serimize bu üçüncü video ile devam ediyoruz. Güncel yayınlar başlığı altında bu videoda aslında bu sefer dergileri tanıtmayı düşünmüştüm. İki tane dergi, bir tanesi History of War, diğeri Anafarta dergisi. Maalesef Anafarta dergisi daha elime geçmedi. P T T sağ olsun biraz yavaş çalışıyor. O yüzden e, dergilerin tanıtımı sanırım bir sonraki videoya kalacak. Bir aksilik olmazsa önümüzdeki hafta yine Cuma günü e, o iki dergiyi tanıtabileceğimi düşünüyorum. Bu Cuma günü de denk geldi. Hani ilk videoyu Cuma günü çektim. O yüzden bu şekilde haftalık periyotlar halinde Cuma günleri öğle saatlerinde bu videoları sisteme, YouTube'a yüklemeyi düşünüyorum. Şimdi dergiler olmayınca ne tanıtabilirim diye düşündüm. Doğal olarak ben genelde sosyal medyadan gelen sorulara, önerilere dayalı programlar yapmaya çalışıyorum, videolar çekmeye çalışıyorum. Orada karşıma çıkan, en çok karşıma çıkan sorulardan bir tanesi, abi ben bu konuyla daha önce hiç ilgilenmedim, askeri tarih. Ama hani bir denemek istiyorum, ne kitap tavsiye edersin? Olur ha, bazı konulara, benim için mesela korku öyleydi. Ya bir okuyalım bakalım ne anlatıyorlar, nasıl bir edebi tür ondan sonra. Denemek için fazla pahalı olmayan, bilinmiş, tanınmış, hatta o konuyla ilgilenen birilerinin tavsiye ettiği bir eser seçmek istersiniz. Doğal olarak bana da askeri tarihle ilgili bu soru geliyor. Birincisi, genelde askeri tarih nedir konusunu irdeleyen birkaç tane çok güzel eser var. Benim kütüphanemde de var. Onları tanıtmayı düşündüm önce. Fakat baktım sıklıkla daha sık bir şekilde karşıma çıkan soru, İkinci Dünya Savaşı ile ilgileniyorum. Bu konuda bir başlangıç kitabı, hatta bazı arkadaşlar özet diye yazmışlar. Ne tavsiye edersiniz? Şimdi İkinci Dünya Savaşı her yerde karşımıza çıkan bir konu. Televizyonlarda işte filmler, belgeseller, diziler şeklinde. Neden? Daha önce de değinmiştik. Günümüze kadar gelen savaşlar içerisinde, büyük ölçekli savaşlar içerisinde en yoğun bilginin olduğu, verinin olduğu savaş İkinci Dünya Savaşı. Yalnız özet konusuna katılamayacağım çünkü altı yıllık, kimilerine göre daha uzun. Çünkü bazı askeri tarihçiler İkinci Dünya Savaşı'nın bin dokuz yüz otuz yedide başladığını, yani Çin-Japon, ikinci Çin-Japon Savaşı ile başladığını savunuyorlar. Neyse yani en azından yedi sekiz yıllık ve neredeyse beş kıtaya yayılmış bir savaştan bahsediyoruz. O yüzden <laughs> bunun özeti olmaz.
Fakat hani genel ana hatlarıyla bir tanıtım yapan adeta bir giriş kitabı olarak ne seçebiliriz? Bu soruya verebileceğim aslında birden fazla cevap var. Çünkü son dört beş yıl içerisinde bazıları soru cevap olmak üzere hem bizim akademisyen arkadaşlarımızın ve araştırmacı yazar arkadaşlarımızın yazdığı kitaplar var. Hem de doğal olarak yabancı yazarların tercümeleri var. Gerçekten şöyle bir baktım, ona yakın kitap var. Ve biraz da bundan dolayı geriye gittim. Hani şöyle biraz daha eskilerden başlayalım dedim. Bunun tabii bu tercihi yapmamın da birden fazla nedeni var. Onu kitabı tanıtırken anlatacağım. Seçtiğim benim okuduğum bir kitap. Hatta iki defa <laughs> okuduğum kitap. Bu Runik Kitap serisinden çıkmış. Gerhard Schreiber'in yazdığı İkinci Dünya Savaşı. Şimdi her zaman olduğu gibi önce yayın evi Runik Kitap. Gerçekten son zamanlarda baktım çok sık ve çok güzel eserler yayınlamışlar. Bu Runik Kitab'ın Runik Bilgi serisinin yetmiş birinci kitabı. Tercümeyi yapan arkadaşımız da Erdoğan Saruhan ve tercüme eser olduğundan dolayı bu tabii hangi yayın evine dayanıyor? Dayandığı yayın evi Almanya'da Beck Verlag. Şu elimde tuttuğum kitap ilk olarak iki bin iki yılında basılmış ve bu benim aldığım iki bin on üç yılındaki beşinci baskısı. Beck Verlag aynı isimle Wissen Almancası bilgi serisi altında bir seri yayınlıyor. Çok ünlüdür Almanya'da, çok tavsiye edilir. Ve gördüğünüz gibi bir cep kitabı formatı bu. Hoş, videoda pek belli olmuyor ama neyse. E, baktım artık bu sözünü ettiğim Wissen serisi Almanya'da altı yüze yaklaşmış. Bu da zaten ne kadar çok tuttuğunun bir göstergesi. Ee, ve e, son zamanlarda bizde de olduğu gibi soru cevap şeklinde kitaplar çıkarmaya başlamışlar. Daha doğrusu konuları o şekilde irdelemeye başlamışlar. Ee, fark etmez, hem bu seri, daha doğrusu serinin hem bu formatı hem de soru cevap çok tutulur. Almanya'da çok tavsiye edilir. Özür dilerim, hala hastalıktan geriye kalan boğaz kuruluğu ve öksürük devam ediyor. Ee, biraz da notlarıma bakıyorum. Ee, dediğim gibi bu e, Runik kitap e, Beck'le anlaşmış. Onlar da e, yetmiş bir tane kitap çıkarmışlar bugüne kadar. E, gayet başarılı. Onlar da sanırım satışlardan memnunlar. E, çünkü her şeyden önce az ve öz, kolay okunuyor. Her ne kadar yazan kişiler. E, Almanya'da hemen hemen hepsi diyemeyeceğim çünkü hepsini okumadım ama çoğunluğunun akademisyen olduğundan eminim ya da iyi araştırmacı yazarlardır. Çünkü Beck her zaman için e, iyi bir ünvanı olan bir yayın evi. Hatta gelirken e, şu seriden e, beş on tane kitabı da yanımda beraberimde getirmiştim. Ama anladığım kadarıyla artık Runik Kitap Türkçelerini çıkaracak. Bundan sonra Türkçelerini okuyacağız inşallah. Dediğim gibi bunun Almancasını ben iki bin on üçte aldım, okudum, çok beğendim. Yanımda getirdiklerimden birisi. Ee, Türkiye'deki çıkış tarihi baktım iki bin yirmi bir yılı Ekim ayı. Çıktıktan birkaç sene sonra ben alıp okumuşum. Ee, gayet beğenmiştim. Ee, zaten hep söylüyorum, genelde beğendiğim kitapları tanıtıyorum. Tabii beğenmediğim eserler de var. İlerleyen videolarda onlara da değinebiliriz. Normaldir, bir okuyucu olarak e, yapıcı eleştiri yapmak bizim de hakkımız. E, bu kitap, Runik kitabın e, bastığı yüz otuz dört sayfadan oluşuyor. Yani biraz önce de söylediğim gibi zaten Beck Yayın Evi'nin amacı e, ele aldığı konu hakkında genel bir bilgi vermek. Doğal olarak bu kadar az sayfa sayısında az ve öz bilgi veriyorsunuz. Ama aynı zamanda bu eserleri bir akademisyene yazdırsa bile akademik bir dil kullanmadan herkesin anlayabileceği bir üslupla konuyu irdelemek ki bunu benim bugüne kadar okuduğum kitapların hemen hemen hepsinde Almanca için başarıyla yerine getiriyor, gerçekleştirebiliyor. Türkçelerinin de aynı şekilde devam edeceğini umuyorum, düşünüyorum. Çünkü gerçekten tercüme güzel. Şöyle yapalım. Bir de e, konuya ilgi duyan arkadaşlar açısından bence önemli. Hani ben askeri tarihe ilk defa başlayacağım, ilk defa bir kitap okuyacağım işte veya yeni yeni başladım. Bu kitapta e, genelde e, askeri tarih kitaplarında rastladığınız işte taktikler, stratejiler, orduların organizasyonları, e, silahlarla ilgili bilgiler pek yok. Tabii yine var da o kadar çok değil. Yani size ben e, ilk defa kitap okuyacak, askeri tarihle ilgili kitap okuyacak birine gidip de kardeşim Heinz Guderian'ın eserlerini oku demem. Yani kitabı daha ilk on sayfa veya yirmi beş sayfa okuduktan sonra bırakırsınız. Veyahut Liddell Hart'ın e, eserleri dilimize kazandırıldı ve birkaç defa basıldı. Onu da tavsiye etmem. Ama bunu kitabı alacak olan arkadaşların öyle bir düşüncesi olmasın. Artık her defasında özür dilemiyorum su içtim diye. Şimdi e, bu seri e, neden çok tuttu? Biraz önce söylediğim gibi yani baktım Almancası da yüz otuz dört sayfaymış. E, ben bunları mesela Münih'ten Hamburg'a genelde tren yolculuğu yapmayı tercih ediyorum. Ülkeyi daha iyi tanıyorsunuz. Hani e, bir gidiş yaklaşık beş buçuk altı saat sürüyor. Bir gidiş gelişte bu kitaplardan birisini bitiriyordum. Hani siz de bunu yolda okuyabilirsiniz. Trende, uçakta. Bazen e, tabii İstanbul <laughs> trafiğinde bu işler biraz zor da rahatlıkla okunabilecek bir kitap.
Bunun dışında kitap hakkında ne söyleyebiliriz? Ee, kaynakçaları çok çok önemli. Yani e, baktım genelde sekiz ayrı bölümden oluşuyor. sekiz ana bölümden oluşuyor. Ee, doğal olarak ilk başta e, İkinci Dünya Savaşı bize Birinci Dünya Savaşı'ndan miras mı kaldı diye güzel bir soru sormuş. Ve sonrasında da savaşa giden uzun yol diye iki savaş arasındaki dönemi anlatmış. Yani bin dokuz yüz on sekiz bin dokuz yüz otuz dokuz arası. Bu e, özellikle Almanya açısından e, Weimar Cumhuriyeti denilen dönem e, bizde çok e, ihmal edilir. Daha önceki videolarda, iki üç sene önce çektiğim videolarda da vurgulamıştım bunu. Çünkü şu bir gerçek ki e, bin dokuz yüz otuz dokuza giden yol aslında o Weimar Cumhuriyeti'nden geçiyor. O dönemde yaşanan e, özellikle ekonomik zorluklar e, ve Birinci Dünya Savaşı'nın aslında gerçekten bu kitapta da vurguladığı gibi yazarın e, bıraktığı miras, çözülemeyen sorunlar hani bir yerde İkinci Dünya Savaşı'nı kaçınılmaz kılıyor. Zaten Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda imzalanan Versay Antlaşması'yla ilgili olarak e, Fransız general veya mareşal hatırlamıyorum, herhalde mareşaldir. Foch'un çok güzel bir so- sözü var, yanlış hatırlamıyorsam Foch'tu. Bu aslında bir barış anlaşması değil, sadece yirmi yıllık bir ateşkes demiş ve gerçekten bir yıllık yanılmayla da tutmuş. Çok güzel bir analiz yapmış. Onları işte burada çok güzel bir şekilde anlatıyor. Sonrasında üçüncü bölümde sonucu etkilemeyen eş zamanlı savaşlar diye bir bölüm var. Güzel. Burada doğal olarak Polonya Savaşı'nı anlatıyor. Sonra İskandinavya'yı ve sonrasında da Batı cephesini. İşte bunlar hep bildiğiniz veya daha doğrusu konuyla ilgilenenlerin bildiği gibi kısa savaşlar. Yani Polonya cephesi, Polonya Savaşı neredeyse bir ay sürüyor ortalama. Batı cephesi altı hafta. Özellikle zaten yani Hollanda ve Belçika'nın hiçbir şansı yok da Fransa bile altı hafta içerisinde teslim oluyor. Hatta o yüzden Almanların Batı seferini Fransızları kızdırmak için Alman ordusunun, Wehrmacht'ın bisiklet, Fransa bisiklet turu diye de isimlendirirler. İskandinavya'da zaten burada söylediği gibi resmen araya karışmış bir muharebedir. Sonra dördüncü ana bölümde Hitler'in ana savaşının oluşumu diyor. Burada sadece Hitler'den değil, yani Hitler'in doğuya yönelmesinden değil, aynı zamanda Japonya'dan bahsediyor. Japonya'nın savaşa yaklaşımı, İngiliz-Amerikan askeri ittifakı ve sonra da bu bölüm özellikle güzel, bombardıman muharebeleri, daha doğrusu uçak bombardımanlarını kastetmiş veya hava bombardımanlarını kastetmiş, ona değinmiş. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Bir Alman araştırmacı yazar, Guido Knopp mesela, veyahut bir Alman akademisyen askeri tarihle ilgili bir kitap yazdığı zaman savaş suçlarına Wehrmacht'ın ve tabii her şeyden önce Nazilerin işlediği savaş suçlarına değinmeden bir kitap yazamaz. Yani bir belgesel de çeviremez. Bunun ayrıntısına girmek istemiyorum. Fakat zaman içerisinde Artık böyle hani bu mesela müttefiklerin yaptığı ağır bombardıman saldırılarının Alman sivil halkına verdiği büyük kayıplar, herkes Dresden'den bahseder savaşın son günlerinde veya son haftalarında olduğu için çok da doğrudur aslında. Ama mesela bir Hamburg saldırısı vardır. İnsanlar e, saklandıkları yerlerde e, oksijensizlikten ölmüşler, kadın çocuk. Bunlara pek değinilmez idi. Şimdi artık yavaş yavaş e, Alman akademisyenlerin yazdığı kitaplarda da değiniliyor. Sonra beşinci ana bölümde tabii doğal olarak Doğu cephesine değinmiş ağırlıklı olarak. Wehrmacht için olmazsa olmaz. Hatta İkinci Dünya Savaşı'nın e, en azından Avrupa ana kıtasında e, sona e, düğümlendiği ve sonunu belirleyen cephe odur. Pearl Harbor sonrasında Pasifik'e değinmiş. Burada da mesela şu kitap, bu kitapta da Pasifik cephesi oldukça yoğun bir şekilde ele alınmış. Bu kadar küçük kısıtlı sayfa sayısı içerisinde. Çünkü çoğu eserde göz ardı edilir. Bir de tabii bu bağlamda hemen şunu da eklemek istiyorum. Kitapta maalesef harita yok. Baktım orijinalinde dört tane küçük harita var. Tamam, haritalar o kadar küçük ki yani bunların yokluğu bir önem taşımıyor bu Türkçe tercümede. Ama söylemek istediğim şu, mutlaka bazı yerlerde bir harita açmanız, internette e, arada bir haritalara göz atmanız gerekecek. E, Çünkü özellikle bu Pasifik konusunda işte mesela Guadalcanal'a değiniyor. Yani bunlar bizde kanal mı, ne kanalı? Hani biz İngiltere veya Süveyş kanalını biliriz. O yüzden e, haritaların eksikliği, e, Runik kitap o dört küçük haritayı koymuş koymamış önemli değil. Mutlaka bu tarz bir kitapta hissediliyor. E, resim zaten yok ama artık e, hani bu tip özellikle kitaplarda resim yok bence bir eleştiri değil. E çünkü internete giriyorsunuz, milyonlarca resim var. Hani bu kitabın amacı da o değil zaten. Bu iki eleştiriyi de e, üstü kapalı yapılan bu eleştirileri de bu arada bir cevaplamış olalım. Ve sonra e, bölümlerle devam edelim. Altıncı bölüm mutlak zafere giden yollar. E tabi burada İtalya'daki ikinci cepheden bahsediyor. E, stratejik bütünlük olarak Büyük Savaş güzel bir bölüm. Uzak Doğu'daki sona gelmeden önce de Avrupa'daki savaşın sonuna değiniyor. Burada yazarla ilgili küçük bir eleştiri yapmak istiyorum. Şimdi biraz da ona değinelim aslında. Atladık sayılır. Çünkü Gerhard Schreiber bin dokuz yüz kırk doğumlu bir yazar. Ve maalesef baktım iki bin kaç? on yedi yılında aramızdan ayrılmış. Evet, doğru, yetmiş yedi yaşında. Kendisi aslında bir deniz subayı. Sonradan bin dokuz yüz yetmiş altı ve doksan altı yıllarında bu kitabın yazmadan önce yoğun bir şekilde çalıştığı bir askeri kurum var, araştırma kurumu, orada görev yapmış. Ve deniz savaşı, deniz subayı olarak görev yaptıktan sonra Eğitimini, tarih eğitimini onu çok ilginç buldum. Aynı zamanda e, sanat tarihi üzerinde yapmış. Yani bu askeri subaylarda az görülen bir şeydir. Kendisi e, bu Almanya'da Freiburg'da çok ünlü bir üniversite var. Eskiden Freiburg'daydı. İki Almanya birleştikten sonra iki bin dokuz yılında e, Potsdam'a alındı. Askeri Tarih Araştırma Kurumu. Almancası Militärgeschichtlicher Forschungsamt. Burası gerçekten yaklaşık kırk elli tane askeri tarihçinin çalıştığı bir kurum. Ve aslında Bundeswehr yani Alman Silahlı Kuvvetleri ile birlikte çalışıyorlar. Adeta onların bir nevi araştırma kurumu, tarihi araştırma kurumu da diyebiliriz resmi olmasa da. Yalnız kırk elli askeri tarihçi dile kolay. Bildiğim kadarıyla üniversiteler haricinde askeri tarihle ilgili bu kadar çok tarihçiyi bünyesinde bulunduran tek eğitim kurumu. Yani e, genelde böyle benim tuğla kitap dediğim ağır, e, kalın kitaplar basarlar, ağır bir dilleri vardır. Bizde genelde Türkiye İş Bankası'nın veya Yapı Kredi'nin kitaplarına benzer. O yüzden de biraz şaşırdım. Gerhard Schreiber oturmuş böyle kısa bir eser yazmış. Artık biraz da tabii e, hayatının da son dönemlerine geldiği için sanırım e, böyle bir eser vermiş. Çok güzel bir eser aslında dediğim gibi. Şimdi gelelim eleştiri kısmına. Gerhard Schreiber'i kısaca tanıttıktan sonra Gerhard Schreiber'in uzmanlık alanı İtalya cephesi. Ve tabii orada da e, İtalya cephesinde Wehrmacht'ın işlediği savaş suçlarına değinmiş. Çünkü biliyorsunuz müttefikler İtalya'ya çıktıktan kısa bir süre sonra İtalyan hükümeti e, teslim oluyor. Mussolini'yi esir alıyorlar. Skorzeny'nin bu ünlü e, komando harekatıyla Mussolini kurtuluyor. Ve Wehrmacht zaten e, İtalya'da Roma'ya kadar inip hatta daha kadar güneye inip orada İtalyan Silahlı Kuvvetleri yerine çarpışmaya devam ederken bazı İtalyan sivilleri ve İtalyan askerlerini de esir alıyor. İşte onlara karşı işlenen e, sivil e, ve askerlere karşı işlenen savaş suçlarını değerlendirir. Bu konuda uzman. Başka bir deyişle İtalya cephesi kendi uzmanlık alanı. Şimdi bunu bu kitapta da görüyorsunuz bunun yansımasını. Çünkü özellikle bu biraz önce tanıttığım sondan bir önceki ana bölümde mutlak zafere giden yollarda İtalya'daki ikinci cephe demiş. Biraz önce söyledim. Aslında İkinci Dünya Savaşı ile ilgilenenler için ikinci cephe Normandiya cephesidir. Hani burada Normandiya cephesini biraz az irdelemiş. Aslında ikinci cephe olan Normandiya cephesi bu kitapta biraz geri planda kalmış.
E, bu konuyla ilgili ilk defa bir kitap okuyanlar için pek bir şey fark edeceğini zannetmiyorum ama bunu da bir not olarak düşmek istedim. Doğaldır tabii, kendi uzmanlık alanı o olduğundan dolayı buna öncelik vermiş. Ama hani e, keşke en azından bir denge kurabilseydi. Neyse, e, bu küçük eleştiriden sonra e, son ana bölüm İkinci Dünya Savaşı'nın mirası. Bu da güzel bir bölüm. Hatta e, bence Almanya'yı İkinci Dünya Savaşı sonrasındaki değerlendirmesi, İkinci Dünya Savaşı esnasındaki değerlendirmesine nazaran daha gerçekçi olmuş. Çünkü e, biraz önce de söyledim, Alman akademisyenler o konuda bir şey söylerken hep en azından iki üç defa düşünüyorlar. E, İkinci Dünya Savaşı bittikten sonra bir rahatlık oluyor onlarda o dönemle ilgili eleştirilerinde. Bir de tabii son söz ve kaynakça var. E, tercüme kitaplarda en önemli e, noktalardan birisi, hep söylüyorum. Tabii ki önce tercüme, sonra da kaynakça. E, kaynakça tabii ki yani bu yüz otuz dört sayfalık bir kitap için pek fazla değil. Hani İkinci Dünya Savaşı ile ilgili bir kaynakça istesek herhalde bu kitaptan daha kalın bir kitap çıkardı ortaya veyahut kaynakça e, içeriği çıkardı diyelim. Ama buna ihtiyacımız da yok. Ve zaten dediğim gibi hem Gerhard Schreiber kendisini kanıtlamış bir e, akademisyen olarak gayet güzel bir eser yazmış. Onun dışında bununla ilgili olarak size söyleyebileceğim ne var e, diye şöyle notlarıma bakıyorum. Ha, e, cephe gerisine az değinmiş. Yani askeri sanayi üretimi nedir? Cephe gerisinde kadınların, yaşların, hatta bir yerden sonra çocukların oranı, katkısı nedir? Bu sivil halk neler çekmiştir? Bunlara pek değinmemiş. E, o konularda bir eksiklik fark ettim. Bir de tabii e, her İkinci Dünya Savaşı ile ilgili kitapta karşılaşacağınız bir nokta doğal olarak bir sürü rakam var. İşte e, kim kaç tane tankı topu askeri vardı, kayıplar nedir? Bunları ister istemez e, başka kitaplarla veyahut internetteki başka kaynaklarla karşılaştıracaksınız ve farklı olduğunu göreceksiniz. Ama şunu söyleyeyim, yani ben bu konuda herhalde on tane kitap okuduysam on tanesinde de farklı kaynaklar vardır. Bu değişmeyecektir. Çünkü çıkış noktası İkinci Dünya Savaşı öncesi verileri. Ama onlar da sağlam değiller arkadaşlar. O yüzden yani şöyle düşünün, bin dokuz yüz otuz yedi yılında Ukrayna'da kaç insan yaşıyordu kim biliyordu? Zaten bilinmesi de bence istenmiyordu. Neyse, o konulara girmeyelim şimdi. Onun dışında tercüme güzel. Fiyat yani günümüz koşullarında komik. Herhalde yüz lira civarlarında. Bir de onun dışında size söyleyebileceğim. Ha evet. Runik kitap bence güzel bir şey yazmış. Bu elimdeki Almanca orijinal. Kitabın boyutlarını biraz büyütmüş ve de iyi yapmış. Çünkü gerçekten şu Almanca baskıyı okumak biraz zorluyor. Hele yaş ilerleyip gözler bozuldukça daha da zorluyor. Benim size tavsiyem bu fiyatla, bu kaynakçayla ve yani bu yazarın geçmişiyle şu kitabı bir şans verin, okuyun. Ve hatta Runik kitabın bilgi serisindeki başka eserleri de okuyun. Yanılmıyorsam S S'lerle ilgili yeni bir kitapları çıktı.
Diğer konularda da gerçekten çok güzel bir seri. Herkese tavsiye ederim. Bugünlük bu kadar. yirmi dakikayı geçmişiz. Kısa tutmaya çalışıyoruz. Her zaman olduğu gibi lütfen videonun altına düşüncelerinizi, önerilerinizi, eleştirilerinizi ekleyin, beğenin, takip edin. Bol bol okuyun, sağlıcakla kalın.